Hiç düşündünüz mü? Bir insan 100 yıl boyunca ölü kalıp sonra yeniden hayata dönebilir mi? Zamanın akıp gittiğini hiç fark etmeden bir anlık uyku gibi ölüp tekrar dirilse ne olurdu? Günlerden bir gün bir adam harap olmuş bir şehrin kalıntıları arasında dolaşıyor. Geçmişin izleri hala taşların arasında saklı, bir zamanlar hayat dolu olan bu şehir şimdi sessizlik içinde. O adam bir an durup düşünüyor. Allah burayı tekrar nasıl diriltecek? İşte bu düşünce hayatını değiştirecek bir mucizenin başlangıcı oluyor. Bu kişi Hazreti Üzeyr'dir ve başına gelen olaylar kıyamet gününe, Allah'ın kudretine ve insanın faniliğine dair çok büyük ibretler taşır. Bugün sizlere Allah'ın kudretiyle 100 yıl ölü kaldıktan sonra tekrar diriltilen bir peygamber olan Hazreti Üzeyr'in aleyhisselam hayatını ve yaşadığı büyük mucizeyi anlatacağız. Bu olay sadece bir diriliş mucizesi değil, aynı zamanda zaman kavramını, insanın geçiciliğini ve Allah'ın her şeye gücünün yettiğini gösteren en büyük delillerden biridir. Hazırsanız bu ibret dolu yolculuğa birlikte çıkalım. Hazreti Üzeyir aleyhisselam, Yahudi kaynaklarında Ezra olarak bilinen bir peygamberdir. İsrailoğullarına gönderilmiş ve Tevrat'ı yeniden hatırlatarak toplumunu doğru yola sevk etmeye çalışmıştır. O, bilgisi, takvası ve Allah'a da olan bağlılığıyla tanınan bir zattı. Kur'an'da ismi doğrudan geçmese de Bakara suresi 259. ayette anlatılan kıssanın ona ait olduğu İslam alimleri tarafından ifade edilmiştir. Onun hayatı İsrailoğullarının en zor dönemlerinden birinde geçmiştir. Savaşlar, yıkımlar ve unutulmuş hakikatler içinde insanları doğru yola davet etmek için çaba sarf etmiştir. Ancak en büyük mucizeyi Allah'ın bizzat ona yaşattığı bir olayla tecrübe etmiştir. Hazreti Üzeyir bir gün harap olmuş bir şehre uğrar. Şehir, savaşlar ve felaketler nedeniyle tamamen yıkılmıştır. O, bu durumu gördüğünde içinden şu soruyu geçirir. Allah burayı tekrar nasıl diriltecek? Bu soru sadece bir merak değil, aynı zamanda insanın Allah'ın kudretini kavrayışındaki sınırlılığı da gösterir. İnsan gördüğü ve bildiği kadarıyla düşünür, ancak Allah'ın ilmi sonsuzdur. Allahu Teala onun bu düşüncesine karşılık olarak onu 100 yıl boyunca ölü bırakır. Zaman geçer, insanlar değişir, şehir yeniden inşa edilir, ancak Hazreti Üzeyir için zaman durmuş gibidir.
100 yıl sonra Allahu Teala Hazreti Üzeyr'i yeniden diriltir ve ona sorar. Ne kadar kaldın? O da bir gün veya daha az bir süre kaldım diye cevap verir. Fakat Allah ona, hayır sen tam 100 yıl boyunca burada kaldın diyerek onu gerçeğe vakıf eder. Daha sonra yiyecek ve içeceğinin hiç bozulmadığını, ancak bineğinin kemiklerinin çürüdüğünü göstererek Allah'ın ölüleri nasıl dirilttiğini ona gösterir. Bu mucize sadece Hazreti Üzeyir için değil, onun şahsında tüm insanlık için bir ders niteliğindedir. Çünkü ahiret hayatı, diriliş ve yeniden yaratılış da işte bu şekilde olacaktır. Hazreti Üzeyir gördüğü bu büyük mucize karşısında Rabbine teslimiyetini bildirir. Artık onun gözünde ölüm ve diriliş bambaşka bir anlam taşımaktadır. İnsan için zamanın nasıl geçtiği ve nasıl algılandığı Allah'ın kudreti karşısında ne kadar sınırlıdır. Hazreti Üzeyr'in zamanında İsrailoğulları Tevrat'ın büyük bir kısmını unutmuştu. Dirilişinden sonra Allah'ın yardımıyla unuttukları Tevrat'ı baştan sona ezbere yazarak insanlara aktardığı rivayet edilir. İsrailoğulları bu mucizeyi gördüklerinde onun ne kadar özel bir kişi olduğunu anladılar. Ancak bazıları bu olayı yanlış yorumlayarak onu ilahlaştırmaya kadar gitti. Yahudiler tarafından çok saygı gösterilmiş, hatta bazıları onu Allah'ın oğlu olarak nitelemiştir. Ancak bu büyük bir sapkınlıktır ve Kur'an-ı Kerim'de Yahudilerin bu yanlış inancı eleştirilmiştir. Hazreti Üzeyir Allah'ın bir peygamberidir ve onun gösterdiği mucize sadece Allah'ın kudretini göstermektedir. Bu kıssadan çıkarmamız gereken dersler Allah'ın kudreti sonsuzdur. O, ölüleri diriltmeye kadirdir ve kıyamet günü de aynı şekilde tüm insanları diriltecektir. İnsan zamanın geçişini fark etmeyebilir. Hazreti Üzeyr'in 100 yıl geçtiğini fark edememesi zamanın izafi olduğunu bizlere gösteriyor. İlahi kitapların muhafazası çok önemlidir. Tevrat'ın unutulması insanların hidayetten sapmasına neden olmuştur. Aynı şekilde bizler de Kur'an-ı Kerim'e sımsıkı sarılmalıyız. Ölümden sonra diriliş bir gerçektir. Hazreti Üzeyr'in başına gelen olay, kıyamet günü yaşanacak olan büyük dirilişin bir örneğidir. Hazreti Üzeyr'in kıssası, Rabbimizin bizlere gösterdiği büyük mucizelerden biridir. Bizlere ahiret hayatını hatırlatır ve Allah'a olan imanımızı kuvvetlendirir. Hazreti Üzeyr'in yaşadığı bu olay, hepimiz için büyük bir ibret kaynağıdır. Zamanın nasıl geçtiğini bilmeden bir gün hepimiz Allah'ın huzuruna çıkacağız. Öyleyse hayatımızı Allah'ın rızasına uygun bir şekilde geçirelim. Rabbim hepimize hidayet versin. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.